Değerli vatandaşlarım, değerli milletim, biliyorsunuz ülkemizde basın bizi göstermemek için elinden geleni yapıyor. Bunu sizlere Türk basını olmadığı için Amerika aracılığıyla Twitter üzerinden, Instagram üzerinden ve YouTube üzerinden yayınlanması için çekiyorum. Ve Türkiye'de bir basının üzerine uygulanan bir vesayet var ve basın korkuyor benim gördüğüm kadarıyla. Ama ben size bunu açıkça belirtmek istiyorum. Lütfen sizler de korkmayın. Her ne olursa olsun ilçe seçim kurullarına giderek oyunuzu kullanın. Adayım İrfan Uzun olarak seçerseniz şunu unutmayın. Bu ülkeyi beraber yöneteceğiz. Bakın bugün ben hiçbir siyasi partinin bugüne kadar yapmamış olduğu ve çünkü biliyorsunuz hiçbir siyasi parti gördüğüm kadarıyla okumuyor da. Çünkü Türkiye'de yüz yirmi üç tane siyasi parti var. Bunu benim kadar daha önceki ana muhalefetin dahi yapıyor olması lazımdı. Ana muhalefette gördüğünüz onlar da dağılmak üzereler. Bu vermiş olduğum dilekçenin konusu ne? Yüksek Seçim Kurulu Başkanlığı'na bir dilekçe sundum. Burada ben şunu beklerdim. Ana muhalefet partisinin bu tür şeylere karşı çıkmasını ve bu anayasaya aykırı olan kurallarla ilgili bizim yanımızda olmasını beklerdim. Ee, şu an ilk muhalefette bulunan bütün siyasi partilerin tamamını gezdik. Buna Cumhuriyet Halk Partisi, İYİ Parti, Demokratik Halk Parti, H D P, ondan sonra Saadet Partisi ve e, birçok siyasi parti, mecliste olmayan partileri de gittik, ziyaret ettik. Ve biz bu durumu anlattık kendilerine, hiçbirinden ses çıkmadı. Demek ki herkesin derdi koltuk, herkesin derdi oraları, oralardan kopmamak. Ama şunu unutmasınlar, ben bugüne kadar verdiğim bütün sözü size tuttum. Bu sözü de tutacağım. Anayasal olarak bunu tutacağım. Şu an gereken bütün hukuki yerlere başvurumu yapacağım. Belki şu an itibariyle bile Siyonizmin ele almış olduğu bu sistemi kırmak için geliyorum. Eğer sizler bana inanıyor ve güveniyorsanız sizden öncelikle benim oraya gidebilmem için yüz bin imzaya ihtiyacım var. Ha oldu vermediniz, ona bir şey demiyorum ama eğer bu ülkede daha düzgün bir şekilde adaletli yarınlarla yaşamak, çocuklarınızın, bütün ailenizin daha güzel bir imkanlar içinde adaletin olduğu, hukukun olduğu bir ülkede yaşamak istiyorsanız sizden rica ediyorum. Yarın itibariyle cumartesi pazar günleri de e, çalışmalarımız yapılıyor. Bunlarla ilgili ilçe seçim kurullarına gitmenizi ve ilçe seçim kurullarında benim adayım İrfan Uzun demenizi rica ediyorum. Şimdi sizlere bu dilekçemle ilgili kısım kısım videolar atacağım. Ama bunun ana başlığını size söyleyip devamı gelecek. Ana başlığı şu, konusu yüz bin imza imza kampanyasına yönelik altı bin iki yüz yetmiş bir sayılı kanunun sekiz A maddesinin uygulanmasının anayasaya aykırılığı ile bu kanuna dayanılarak Yüksek Seçim Kurulu tarafından verilen iki bin yirmi üçe yüz on iki karar numaralı kararın iptal edilmesine ilişkin dilekçemi bugün yirmi üç Mart iki bin yirmi üç tarihiyle teslim ettim ve teslim ettiğime dair tutanakları da aldım.
Buradan küçük bir izahat edip birinci maddesini okuyacağım. Sonra diğerleri için sizinle ayrı ayrı videolarla buradan sizinle paylaşacağım. Bunu Türk kamuoyunun ve Türk milletinin kalbine bırakıyorum. Eğer siz bu adaletsizliğe onay verirseniz ve o ilçe seçimlere gitmezseniz şuna inanın ki aynı şekilde bu ülke aynı İsrail ile Suriye gibi oluruz. Sizlerden rica ediyorum. Bu ülke hepimizin, bu cumhuriyet hepimizin, bu cumhuriyete hepiniz sahip çıkmalısınız. Bakın Mustafa Kemal Atatürk çok güzel şeyler söylemiş. Ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bunu unutmayın lütfen. Gittiğinizde muhakkak aklınızın bir köşesinde bulunsun. Bakın buradan size iletmek istediğim şu var. altı bin iki yüz yetmiş bir sayılı Cumhurbaşkanı Seçimi Kanunu'nun sekiz A maddesi Türkiye Cumhuriyeti Anayasamızın madde altı, on, on bir ve altmış yedi maddelerine aykırı olarak düzenlenmiş olup Yüksek Seçim Kurulu'nun almış olduğu yüz bin imzanın Cumhurbaşkanlığı adaylık için gösterilme şartına yönelik verilen kararın biraz sonra sizlere belirteceğim gerekçeleriyle iptal edilmesi gerekmektedir. Size birinci gerekçeyi ileteceğim. Sonra tweetlerimden devamı isterseniz ikincisini de size çekip ileteceğim. Bir partinin önceki dönem almış olduğu oy sayısı ve oranının yeni yapılacak olan seçimde dikkate alınmayacağı gibi kanun konusu da edilmemesi gerekir. Seçim yarışı anayasamızın Türk milletine tanımış olduğu madde on. Herkes dil, ırk, renk, cinsiyet, siyasi düşünce, felsefi inanç, din, mezhep ve benzeri sebeplerle ayrım gözetilmeksizin kanun önünde eşittir. Kadınlar ve erkekler eşit haklara sahiptir. Devlet bu eşitliğin yaşama geçmesini sağlamakla yükümlüdür. Bakın burası çok önemli. Hiç kişi, hiçbir kişiye, aileye, zümreye veya sınıfa imtiyaz tanınamaz. Ne diyor? Yani burada şunu anlatmak istiyor. Yani bunların çıkartmış olduğu kanunda ne diyordu? Diyor ki e, mecliste grubu bulunan siyasi partiler bir daha seçime girdiğinde yüz bin imza toplamasına gerek yok. Bir de ayrıyetten beş yüz elli beş bin T L para ödemesine gerek yok. Ama bakın kanun açık ve net. Diyor ki bir daha okuyorum size. Hiçbir kişiye, aileye, zümreye veya sınıfa imtiyaz tanınamaz. Devlet organları ve idare makamları bütün işlemlerde kanun önünde eşitlik ilkesine uygun olarak hareket etmek zorundadırlar. Anayasal hükümlere aykırı olamaz ve hükümler de görüleceği üzere çok açık ve nettir. Bu yüzden Cumhurbaşkanı Seçim Kanunu'nun yedinci ve sekizinci maddeleri anayasamıza aykırı olarak düzenlenmiş olup iptal edilmesi gerekmektedir.
Değerli kardeşlerim, bu videoyu ulaşabildiğiniz kadar insanlara ulaştırın. Değerli gençler, ben size güveniyorum. Gerçekten size güveniyorum. Bu ülkeyi beraber yöneteceğiz. Benim Cumhurbaşkanı adayım İrfan Uzun diyorsanız sizden rica ediyorum. Ailenizi ne yapıp edin, ikna edin. Artık bu yirmi yıldır çürümüş, kokuşmuş bütün her şeyi ortadan atalım ve her ne olursa olsun bu ülkeyi gençlerle beraber yönetelim. Ben sizin bu işi yapacağınıza inanıyorum. İrfan Uzun'u yarı yolda bırakmayacağınıza, ailenizi alıp o ilçe seçim kurullarına gideceğinize kalben inanıyorum. Eğer bu videonun devam etmesini, ikincisini toplam burada ben size söyleyeyim iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve dokuz maddeyle bunları e, Yüksek Seçim Kurulu'na sundum. Sizden tek ricam, eğer gerçekten bu adaletin bu ülkede gelmesini istiyorsanız, ben Türkiye'de çok iyi bir hukukçuyum ama sizlerin desteğine ihtiyacım var. Bakın partiyi kurdum. Bunu tek başıma yapabiliyordum. Ama şu an yüz bin imza zorunluluğu getirdikleri için bunu tek başıma başarma şansım yok. Bunu ben Türk gençleriyle, Türk kadınlarıyla, Türk kızlarıyla, Türk çocuklarıyla yapacağıma inanıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Muhakkak yorum yapın. Bunu retweet yapın. Daha çok insanlara ulaştırmaya sağlayın. Bunu ne kadar çok kişiye ulaştırırsak ben inanıyorum ki pazar günü sizle beraber tarih yazacağız. Bu dediğim gibi, az önce dediğim gibi geçmiş olan bütün bu projeleri olmayan bütün siyasi partileri tarihin e, tozlu sayfalarına gömeceğiz. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.